Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Bedirhan Erdoğan. Arkadaşlar bugün Ice Scream iki oynuyoruz. Birincisini oynadım da sanki ikincisini oynuyorum gibi siz öyle sayın. Arkadaşlar bugün isterseniz hemen maça başlayın. Zaten hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsunlarınızı yorumlarda belirtin. Geçmiş ol- olsunlarınızı yorumlarda belirtmeyenim ben koyayım. Neyse orayı geçelim arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hastayım. Evet, iki orospu çocuğu var hikayenin başında. Sonra dört orospu çocuğu oluyorlar. Sonra bir tane de e, korkunç bir orospu çocuğu var. Ve bir oyun galiba. Ice Scream iki The Day After. Ebenin amını siktir. Arkadaşlar hemen de bir şeyler var. Oo. Bekle arkadaşım galiba. Hey don't play it me a ice cream.
Hi, Jay. Are you coming to play?
Hey Jay, are you going to play?
The boys are in the secret lair.
Ice Boys and Free.
My brother has told me he has something to tell me.
My brother has Lodi has the hütümeti Versteri Erseli.
Well, it sure is silly. You know what?
Arkanda biri var orospu çocuğu. Want you hani? Ananı sikeyim. Eğil eğil eğil. Get your little bastard. Arkadaşlar. Şimdi inceleyelim önce. Şimdi arkadaşlar bir sapan var. Burada da iki orospu çocuğunun fotoğrafı var. Önce bu sapanla vurmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Arabaya vurduk. Neyse arkadaşlar şunu alıyoruz. Bak burada bir el işareti var. Evet arkadaşlar burada bir şey oldu şu an. Şu an iniyoruz galiba arkadaşlar. Kapımız kapalıydı yani. Evet sizin amını siktim yani. Kapının ben. Arkadaşlar şurada bir şey düşürmüş galiba. Onun amına koyayım. Bu arada bir dolalım bize eğer biri varsa anasını sikerim onu. Bak bu You can't go for as a ball. Senin ben ananı sikeyim. Arkadaşlar bu orospu çocuğunun ben yani ne diyeyim artık. Yani. Evet arkadaşlar. Hemen ben bir gidip şöyle şu kapıyı açayım. Ya sanki önceden oynamışım gibi yapıyorum değil mi arkadaşlar? Çünkü önceden oynadım. Tabii ki de ben ya. Arkadaşlar sinema var, stil var, Christmas var, comment var, commentary var. Yani panayır, mezar, dolap, bilmem ev, bilmem sinema. Şimdi arkadaşlar hangisini seçerseniz ona geliyorum. Canlı yayında olduğum için oyla yapacağız. Oyları ben beşe kadar sayana kadar veririm. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar beklediğim gibi. Hepiniz sinemayı seçtiniz. Hadi sinemaya gidiyorum. Tamam tamam. Geçelim arkadaşlar şöyle. Next stop is cinema. Evet orospu çocuğu. Marchi bin dokuz yüz elli dört diyor arkadaşlar.
I don't uh, understand. My the filter for motors. Uh, actually, I don't a message at the foot. Yes, I can do. I three some of father precision is crime. Kobe, Chubby, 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 ananı sik, Chubby. Evet arkadaşlar. Left üç. Yani üç hakkımız var diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen inelim. Şu orospu çocuğu nerede önce bir onu anlayalım. Yani arkadaşlar ben bu oyunda sevdiğim bir yan var arkadaşlar. Hızlı koşamıyor adam. Yani böyle bildiğiniz çöp böyle. Arkadaşlar göstereyim size isterseniz. Bak burada koştuğu gözüküyor ama öyle koşmuyor bildiğin. Bak orospu çocuğu bak beni gördü mesela. O görmüyor lan. Bu nasıl bir oyun oğlum? Yeah. Bildiğiniz bu yok arkadaşlar yani kör yani bildiğiniz kör, kafası gitmiş. Bence o kafasını algılama bölümünü sikmişler. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şimdi buraları bir arıyoruz. Tabii orospu çocukları bagaja hiçbir şey koymamışlar. Fakirler ya. Fakirler ya. Arkadaşlar bu arada yüz abone olduk. Sağ olun arkadaşlar. Videoyu abone olarak izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Abone olmayarak izleyenlerin tamamına koyayım. Arkadaşlar bu videoyu galiba Zana diye bir arkadaşım da izleyecek. İzleyecek yani. Onun ben buradan amına koymak istiyorum şahsen. Çok küfrettik arkadaşlar. Kaput açılmıyor bildiğiniz. O yüzden sadece de bagajları açıyoruz. Öyle kontrol amaçlı. Sandık çıktı arkadaşlar. Evet amına koyayım ben bu sandığı. Şimdi burada pense verdi. Şimdi arkadaşlar hemen bir şey çıktı. Diyor ki penseyle ebesinin amını sök diyor. Heh. Alter mecrizirci. Alter mecrizirci. Alter mecrizirci nedir? Ha arkadaşlar bunu biz bir yere takıyoruz. Şimdi anladım. Şuraya mı acaba? Ebesinin amına mı acaba? Tamam anladım. Bu korku şeyinin biz ebesinin amına asıyoruz bunu. Şu canavarın. Şimdi şurada da bir şey var. Arabaların arkasına bak diyor. Baktım zaten bir şey yok. Yine reklam gibi bir şey verdi orospu çocuğu. Arkadaşlar bu oyun bu arada mobil bir oyun. Ücretsiz arkadaşlar. Çok güzel serileri var. sekizincisi çıkmak üzere. Eğer bu videoya kaç olsun? on beş olsun arkadaşlar. on üç ya da on beş, evet arkadaşlar. O kadar like gelsin. Ben bunun ikinci serisinde ve ikinci bölümünde çekeceğim arkadaşlar. Gelmezse çekmiyoruz abi. Umurumda değil. Ne yapayım Allah Allah.
Ben videomu çekerim atarım. Siz izlemezsiniz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar o orospu çocuğu gelecek mi?
Is anybody watching?
Geldi orospu çocuğu. Nerede arkadaşlar bu? Ananı sik. Ananı sik. <laughs> Baga soktum orospuyu. Baga gir, amına gir, amına gir, amına gir. Giriş yok orospu çocuğu. <laughs> Arkadaşlar. Bak şimdi onun ebesini amına fırlattım. Bak bak göte bak ya, göte bak. Şu götü sikeyim ben ya. Tamam hadi siktir git, siktir git, salıyorum seni.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump club fun. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Şarkı söylüyor. Siktir git amına koyayım. Orospu çocuğu ya arkadaşlar. Bildiğiniz bu böyle düz orospu çocuğu. Böyle. Arkadaşlar ben bu bölümü size isterseniz alanları gezdirmek istiyorum. Çünkü anasını sikeyim ki. yedi dakika olmuş şimdiden arkadaşlar. Yani ben kimin anasını sikeyim burada? Farkındaysanız sessizce ananızı sikiyorum. Aa, seyircilerin tabi değil tabi, şu korku canavarının. Arkadaşlar şimdi biz buraya basıp gidelim mi? Bunun anasını sikelim mi? Şaka şaka.
Help me out of here, please.
Şaka yaptım. Anası ölmesin bunu. Arkadaşlar şimdi biz böyle şöyle gidelim arkadaşlar. Haritadan silelim. Size göstermek istediğim yer ka, e, pa, panafayır, panayır, pan, panzayır, panayır, panayır. Bir söyle artık şunu ya. Arkadaşlar montaj yapamadığım için kendim söylüyorum. Yapabilirim ama çok uğraştırıcı. İzleyen kişi sayısına değmez arkadaşlar. Bu anasını sikeyim. Vay orospu çocuğu vay. Bak bak nasıl geliyor senin o önlüklerini sikeyim ben. Bak önlüklerine döl bulaştırmışım. Bak arkadaşlar. Ehe orospu çocuğu. Ne oluyor lan? Amınıza koydum mu görürsünüz ha. Şu şimdi gitse size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi şu çöp kutularını boşaltabiliyorsunuz. Sonra bu çöp kutularından çıkan şeyi bunun ebesinin amına koyuyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Deneyelim isterseniz. Böyle açıyoruz arkadaşlar. He? Bir şey çıkmadı neyse. Dolaşacağız arkadaşlar. Her zaman aynı yer çıkacak değil ki. Sen amını sikeyim.
Arkadaşlar. Şimdi biz bir yerden anahtar bulup bunun ebesini amına sokmamız lazım. Şaka şaka kapıya sokuyoruz. Tamam bu koktu eyvallah. Öyle küfür ettik bu koktu dedi, ebemin amına sokmayın. Tamam tamam sokmayacağız sokmayacağız çocuksun. Bak orospu çocuğu ayak izleri, ayak adımlarını görüyor. O çapraz ayaklarıyla bana doğru geliyor anasını siktiğim. Orospu çocuğu ya. Sen oraya gel, sen buraya gelene kadar ben bu kutuyu açarım ki. He he. Orospu çocuğu yine bir şey vermiyor. Ben burada yokum ki. Arkadaşlar hayırdır bu bir şey vermiyor. Anasını sikerim ben ha. Şöyle şunu da açalım. Bence bundan bir şey çıkacak diye diyor. Çünkü son kalan zaten bu amına koyayım. Ha yok. O zaman kesin şu evleri de bir deneyelim. Arkadaşlar çok az. Videoya like atmazsanız öleceğim. Şimdi seyirciler diyor ne yapalım amına koyayım. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Şu orospu çocuğunda da bir şey yok. Vay ben senin tipini sikeyim. Senin de. Sanki ilkokul formasını giymiş okula giderken çekilmiş gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bizim bir arkadaş var. Neyse anlatmayayım ya şimdi. Eğer bu videoya on beş like gelirse otuz like anlatacağım. otuz like aynen. Çünkü arkadaşımı satmaya değmez ama otuz like arkadaşımı satarım. Böyle net net satarım arkadaşımı otuz like. Net böyle itirazsız. Direkt satarım. Arkadaşlar hiçbir şey yok bildiğiniz. Ben senin, senin gibi oyunun ben anasını sikeyim. Orospu çocuğu ya gelme sen de. Bak nasıl geliyor ya. Bak bizi fark etmiyor kör adam ya. Ben ne diyeyim yani artık bu adama. Ben bu adamın amına yani artık ne diyeyim. Arkadaşlar bulmamız gereken galiba o kadar şey varmış da. Yani biz arkadaşlar. Bak Allah'ın da bunları bulup biz ne yapacağız yani. Senin amına koyayım ben.
He? İşte kart, kart arkadaşlar. İşte bu kartı, bu kartı bunun ebesinin amına sürtüyoruz. O da diyor ki e, yetersiz bakiye diyor. Bak arkadaşlar şimdi izleyin. Hey Jim, welcome. Hoş geldin diyor yani. Back to e, bundan sonra diyor The Secret Lair. Secret Lair diyor. Ne dediğini hiç anlamıyorum arkadaşlar. O yüzden hiç sıkıntı yok. Ne dediğini anlasaydım belki korkardım. O yüzden yani hiç sıkıntı yok. Korkmuyoruz arkadaşlar. Birazdan onlarla da konuşacağım. Arkadaşlar bu arada on üç dakika oldu. Ebesinin amına koyayım. Bildiğiniz zaman böyle su gibi değil de böyle yağ gibi akıp gidiyor arkadaşlar. Su öyle çok çabuk akmaz arkadaşlar. Yağ daha yapışkan ya. Bence zaten benim bilim insanı olmam lazımdı. Ben buralarda harcanıyorum. Daha doğrusu harcanmıyorum valla. Bir YouTuber bilim insanından daha çok alıyor arkadaşlar.
Welcome to the Secret Lair. I.
Welcome Secret Lair. Akıl siktim. Bana sıkmaya çalışıyor. Sen ananı sikeyim.
What's up, Jay?
What's up?
I have a rare piece that I found out there.
I have a time tired out Sorry, so we had to bring something pretty.
Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Şimdi arkadaşlar bu ne dediğini anlamadık. Şu nedir acaba? Arkadaşlar oyun. Zıpla. Zıpla. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim tek oynayacağım. Evet arkadaşlar ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Sen ben o, o solucan şeklindeki amını sikeyim. Tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Uuu ben ne yapıyorum oğlum? Oğlum ben ne yapıyorum? Ha hiçbir şey yapmıyormuşum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi sahapan var burada arkadaşlar. Sıkma hakkı da yok bu sahapanın amına koyayım. Ananı sikeyim orospu çocuğu bir bırak beni. Arkadaşlar acaba o yemeği alıp biz buraya mı getireceğiz anlamadım arkadaşlar. O yüzden ben gidip o yemeği bir getirmeyi deneyeceğim. Bunlardan birine mi vereceğiz acaba? O gelip yiyecek mi bize, o karşılığında o silahı mı verecek? Şahsen o silahı vermezdim abi. Bildiğin an fırlatıyor o silah. O, o silah. Evet. Arkadaşlar yarın fizik dersimiz var. Ondan sonra edebiyat var galiba. Edebiyat var mıydı? Yoktu galiba. La bilmiyorum. Her her gün sanki edebiyatla matematiğimiz var gibi ya. Neyse ben bunları niye anlattım bilmiyorum ama.
I'm the best player in the world.
Orospu çocuğu bana ver ya.
No one will exceed my record. I'm the best player in the world. No one will exceed my record.
Yemek, yemek karşılığı kabul etmiyor arkadaşlar.
Kidding, right?
Tok muyum diyor anasını sikeyim, ne diyor belli değil. Biz binip gidelim arkadaşlar, yeter artık bunların ebesi mi?
Help me out of here, please.
Bu ne besin amına sikeyim. Sen ne işin var yani orospu çocuğu ya? Sen, sen niye dondurma alıyorsun? Kış ayıydı ya. Görmüyor musun amına? Kış ayındayız. Salak ya. Ah, ah. Mezarlıkta arkadaşlar pek bir şey yok. Hatta hiçbir şey yok. Yanlışlıkla bastım. O yüzden sizi buzdolabı diyarına götüreceğim. Arkadaşlar buzdolabı diyarına gidelim. Burasını boş verin. Stall. Stall nedir onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ben İngilizce bilmiyorum yani. Kafamdan atıyorum. İnanan inanıyor. İnanmayan hiç inanmıyor. Arkadaşlar neyse videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Videoya like atanların amını, atmayanların götünü sikeyim.